Oo, bugün ne kadar güzel bir gün, böyle uyandım. Şimdi de dışarıya Zeynep'le oyun oynamaya çıkacağım. Evet, hadi bakalım. Burada Allah'ım bu sıcakta niye bu yanıyor? Neyse arkadaşlar. Burada yiyecek bir şeyler var mı acaba? Şöyle bakalım. Oo, burada çok güzel meyveler varmış. Yam, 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 yam. Çok güzelmiş bunların tadı. Çok iyi gitti. Evet, şimdi karnımı doyurduğuma göre. Aa, burada telefon varmış. Neyse, arayacak biri yok şu an. Neyse şöyle çıkalım bakalım. Şuradan kitaplarımı da alayım. Zeynep'e kitaplarımı gösteririm. Şöyle çıkalım bakalım. Kapıyı da kapattık. Evet. Zeynep ne tarafta? Heh, evet, Zeynep tam orada. Ama ağlıyor mu? Ne olmuş ona? Şu kitapları şuraya koyalım. Zeynep ne oldu? Ne oldu? Neden ağlıyorsun sen ya? Ne? Bebek askerimi kaçırdılar. O zaman benim hemen gidip onu kurtarmam lazım. Olamaz. Of, ne güzel bebek asker de gelecekti. Oyun oynayacaktık. Köpeğimiz bile var. Ama neyse artık gidip gidip hemen bebek askeri kurtarmam lazım arkadaşlar. Motoruma bindim bakalım. Şöyle bir gidelim bakalım. Nerede ola ki bu bebek asker? Kesinlikle bu tarafta değil ama. Şöyle dönelim bakalım arkadaşlar. Hemen hemen kurtarmam lazım onu. Acaba yine Hello Neighbor falan mı kaçırdı? Olamaz arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet, gidiyoruz gidiyoruz. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Evet, kesinlikle burada arkadaşlar. Bakın burada mutant canavar da duruyor. Görüyorsunuz, çok tuhaf, çok tuhaf. Bakın gözleri falan çok korkunç gözüküyor. Neyse şöyle içeriye doğru giriyorum bakalım. Allah, bu da ne böyle, kocaman bir palyaço kafası var arkadaşlar, olamaz. Şimdi buralardan bu lavların üstüne atlayarak geçiyorum ama burada kekolar var. Bunları şöyle uzaktan dövebilir miyim? Evet evet, lava attım onları. Burada daha çok keko var. Şurada gizli bir sandık varmış arkadaşlar. Bunun içinde oo, burada çok güçlü silahlar var. Bunları hemen alalım bakalım. Bunları kullanmamız harika olacak. Şöyle alalım, şunları alalım. Evet, süper oldu bunlar. Şimdi bunları öldürmem lazım benim. Şunlara bakın. Evet. Şöyle karşıya geçtik bakalım hemen. Şöyle öldürüyorum arkadaşlar bunları. Bu kekoları öldürüp hemen benim bebek askeri kurtarmam lazım ya. Arkadaşlar gerçekten bebek asker benim çok yakın arkadaşım da niye böyle oldu acaba? Allah, lava düştüm arkadaşlar, olamaz. Şöyle şuraya geçelim. Şunları şöyle bir lava atalım <laughs> arkadaşlar teker teker. Şöyle vuruyorum bakalım. Evet, bunları lava attığıma göre şöyle geçelim bakalım. Şunları da bir hemen öldüreyim ben ya. Evet, şu kekoları da öldürürsem her şey harika olacak. Şöyle öldürüyorum bakalım. Bakın arkadaşlar nasıl zıplıyorlar ya. Şu tiplere bakın. Şöyle şöyle vuralım artık bunları, yapacak bir şey yok. Evet. Allah! Çok kötü vurdular bir bana şimdi. Bunun da şey gitmiş. Şöyle öldürüyoruz bakalım. Öldürüyoruz. Hadi. Evet. Ulan ben sizi nasıl öldüreceğim?
Şu tiplere bakın arkadaşlar. Ulan kim vuruyor bana? <laughs> Arkadaşlar bakın havadayken vuruyor bu keko bana ya. Neyse arkadaşlar ben galiba bunları yenemeyeceğim. O yüzden şöyle yukarıya doğru atlayıp şöyle. Evet arkadaşlar şunları vuracağım şimdi ben. Bu korkunç kötü minyonlar da var arkadaşlar, olamaz yani. Of of, hep bizim başımıza geliyor böyle şeyler ya. Neyse şunları da bir öldürürsek arkadaşlar her şey süper olacak. Şöyle. Evet. Vuruyoruz bakalım, vuruyoruz. Şöyle öldüreceğiz arkadaşlar bakalım. Evet. Öldürüyoruz arkadaşlar, öldürüyoruz. Evet. Her şey harika olacak. Ulan ha şunu da öldürürsek süper olacak. Evet arkadaşlar öldürdük. Şu boş silahları atıyorum ben buraya ya. Bunlar bizim bir işimize yaramayacak. Şuradan kendime yeni silah alayım. Da bu arkadaki şey. Aa, bebek asker. Kocaman bir bebek asker var burada. Bakın palyaço Hello Neighbor onu tutuyor. Çok korkunç arkadaşlar. Ama bu gerçek değil yani. Neyse şimdi sağda ve solda iki tane kapı var arkadaşlar. Ben ilk önce soldakine gireceğim. Ne varmış bakalım içinde. Allah! <laughs> Arkadaşlar Tepegöz ne yapıyor burada? Ama Tepegöz bizim dostumuz arkadaşlar. Tepegöz korkunç böyle kötü birisi değil. Burada havuz keyfisi yapıyor. İyi bakalım, yap bakalım. Şöyle kapatıp gidiyoruz. Burada ne varmış? Oho, burada karton ketler var arkadaşlar. Olamaz. Şimdi bunları öldüreceğim teker teker. Neyse bakın arkadaşlar bunlar daha hızlı ölüyor sanki ya. Kekolarla minyonları öldürmek çok zordu az önce. Şöyle vuruyorum bakalım karton ketleri. Şöyle hadi teker teker vurmam lazım. Evet arkadaşlar vurmayı başardım. Şunu şöyle atıverelim. <laughs> Aha, yine lava düştüm arkadaşlar, ben salak mıyım ya? Neyse şimdi. Burada, buradan galiba kendimize bir motor yapacağız arkadaşlar. Bakın. Şöyle açtık bakalım. Şuradan benzinimiz de vardı arkadaşlar bakın. Evet. Lan. <laughs> Arkadaşlar evet motorumuza benzini dolduruyoruz. Şimdi her şey harika olacak. Bunu da doldurduğumuz zaman hemen karşıya geçebileceğiz. Evet şöyle dönelim şöyle. Allah! Evet karşıya geçmeye şimdiden başladık. Aa, burada da kötü minyonlar var, olamaz. Kötü kaslı minyonlar var arkadaşlar. Şu tiplere bakın. Şöyle öldürmek lazım bunları, öldürmek lazım. Evet vuruyoruz bakalım. Şöyle hepsini teker teker vuracağız arkadaşlar şimdi. Allah, hadi ölün artık, ölün. Evet arkadaşlar bu minyonları da öldürdüm. Şöyle aralarda hala var. Benim şimdi bu kaktüslerin arasından geçmem gerekiyor böyle. Bu minyonları da öldürüyorum teker teker. Şöyle evet. Hadi karşı. Allah, dikenleri de çok kötü batıyor. Ne yapalım? Geçiyoruz arkadaşlar bakalım. Şöyle vuruyoruz vuruyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi burayı temizledik. Şimdi karşıya geçeceğiz arkadaşlar da. Allah Allah. Burada bir bilmece var galiba. Bakın buradan şurada kazmamızı alalım arkadaşlar. Şöyle çıkarıyoruz. Ay pardon, kazıyoruz <laughs> arkadaşlar şunları. Şuradan kendimize bir şey yapacağız. Böyle kendimize bir merdiven yapalım bakalım. Evet, yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. Oo, burada bombalar varmış arkadaşlar. Bunlar bize çok yardımcı olacak. Şimdi buradan karşıya doğru geçiyorum bakalım. Allah, evet, Hello Neighbor arkadaşlar. Bakın Hello Neighbor bizi bekliyor burada. Şimdi şöyle bir bomba atayım arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla çok uzağa gitti. Ulan hadi öl. Öl hadi öl. Seni havadan bombalayacağım. Hadi öl. Hadi hızlı öl. Olamaz. Şöyle vuruyoruz bakalım. Evet. Hadi hızlıca ölmen lazım senin. Allah. Biraz da şöyle vuralım. Şöyle bomba fırlatıyorum arkadaşlar iyice ona. Şöyle evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bombalarla daha rahat öldürebilirim galiba. Evet, öldürdüm zaten. Şimdi hemen hemen bebek askeri kurtarmam lazım arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım burayı. Evet, gel bakalım buraya bebek asker, gel. Evet. <laughs> Arkadaşlar şöyle hemen hemen geri çıkalım buradan. Hemen geri çıkmamız lazım. Evet arkadaşlar, buradan da geri çıktık arkadaşlar. Bebek askeri kurtardığıma göre arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.